Merhaba arkadaşlar. Şimdi 115. katı yapacağım. 115'ten başlayacağım. 5 katımıza direkt çıkacağım. İyi seyirler diliyorum. Buradaki boss'u bug'a sokarak keseceğim. Göstereceğim sizlere de şimdi nasıl bug'a soktuğumu. Şöyle iki tane direğin arasına girerseniz boss bug'a giriyor, otomatik olarak hareket edemiyor. Yan tarafınıza cephane kurabilirsiniz. Bu biraz kolay bir boss olduğu için ben kurmadım cephane. Hani hızlı bir şekilde bitirebileceğimi bildiğimden. Siz yanınıza cephane kurarak altınıza da tiyo ormanı atarak kesmeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kısımda labirent gibi bir yer var. Burada aşağı inmenize hiç gerek yok. İnmeden direkt bunun üstünden açabiliyorsunuz iki taraftaki jeneratörü de. 3 jeneratörü de bu şekilde açtıktan sonra üst kata çıkıp direkt asansöre binebiliyorsunuz. Son jeneratörde gördüğünüz gibi birazcık sağa kaymanız gerekiyor. Sağa kaydığınız zaman kolayca açabilirsiniz.
Odanın içerisindeki baretli zombiyi öldürmeniz gerekiyor. Ben alev makinesi kullandım ama LSS, KSG veyahut Red Dot gibi silahlarla daha kolay öldürebilirsiniz. Ben topluca öldürdüm sonrasında gelip bana vurmasın diye. Kapıyı açmama engel oluyor gördüğünüz gibi. Son odadaki büyük baretli zombiyi yine öldürdüğünüzde asansöre girip çıkabiliyorsunuz. Şimdi bu kattaki zombiler için şeylerin arasına gire gire öldürdüm. Yukarıya çıkıp da öldürebilirdim. Diğer katlarda öyle yaptım tabii. Daha zor olan katlarda. Ama bu kat çok zor olmadığı için zombiler hızlıca ölüyor. Kaça kaça onları öldürdüm bu şekilde. Yanıma gelene kadar ölüyorlar zaten. Drone açmanızı tavsiye ediyorum. Bir drone açtığınız zaman drone'a odaklanıyorlar. Şu an tabii burada herhangi bir odaklanma yok. Belirli aralıklarla zombiler spamlanıyor arka tarafta. Onları öldürdükten sonra katı geçebileceğiz. Bu arkadaş tek mi kaldı? Nereye gidiyor? Gördüğünüz gibi drone'un peşinden gidiyor. Bana hiç vurmuyor.
Sıralar arasında bir sağ bir sol yaparsanız eğer size dokunamıyor zombiler. Sizi takip etmeye çalışıyor. Bu şekilde bu katı da bitirebiliyorsunuz. Şimdi 119'a geçeceğim. Hastalıklı kuşuyan dediği şey biliyorsunuz. Örümcek. Şöyle kapının dışından doğru sıkacağım. Diğerlerini de öldürmüş olacağım ama kapının içerisine girmeden sıkıyorum ki çok fazla hasar veremesin diye. Bitirdikten sonra diğerine geçeceğim. Buralarda av tüfeği kullanırsanız daha kolay olabilir. Direkt bir vuruşta, ya bir vuruşta inmez tabii örümcek de. Belki 2-3 vuruşta daha kolay halledebilirsiniz. En azından etraftaki zombileri temizlemenize gerek kalmaz. Ben bu katta çok şey yapmadım ya. Uğraşmadım diyeyim.
Bu katı da bu şekilde bitirdik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.